ERKAY Teknoloji Geliştirme. GTU, Görev Tanımına Uygunluk Karar Destek Sistemi. GTU, kişilik ve yetenek testleri ve mesleki yeterlilik sınavlarıyla personelin görev tanımına uygunluğunu ölçmeye yarayan bir karar destek sistemidir. Personel seçme, yerleştirme, terfi ve rotasyon kararları daha doğru bir şekilde yapılmaktadır. EPDS, Performans Değerlendirme Karar Destek Sistemi. Personelin performans ve verimliliğini ölçmek için objektif bir değerlendirme sistemine ihtiyaç vardır. Bu nedenle performans değerlendirmede kullanılacak kriterlerin tepeden inme yöntemlerle değil, bizzat çalışanların da katılımıyla ortak platformlarda belirlenmesi gerekir. ÜYS, İş Değerleme ve Ücret Yönetim Sistemi. Şirketlerde motive edici adil ücret uygulamaları hayata geçirildiğinde çalışanların motivasyonunun ve iş gücü verim oranının yükseldiği bilinen bir gerçektir. İş değerleme sistemi, puanlama yöntemiyle çalışanın emeğinin karşılığının verilmesi ve işverenin katlandığı maliyetin karşılığını verimli olarak almasına ve adil bir ücret yapısının kurulmasına yardımcı olmaktadır. APES, Personel Eleme Karar Destek Sistemi. ERP ile uyumlu APES, akıllı personel eleme karar destek sistemi işletmelerde insan kaynakları bölümlerinin ihtiyaç duyduğu, verimsiz ve uyumsuz personelin eliminasyonunu sağlayan, çeşitli objektif veri kaynaklarına göre düzenlenmiş bulut tabanlı bir karar destek yazılımıdır. PKS, Personel Koruma Karar Destek Sistemi. PKS, Personel Koruma Karar Destek Sistemi ile iş sağlığı ve güvenliği süreçlerinizi baştan sona yönetebilirsiniz. Bu yazılım sayesinde çalışanlarınızı korurken üretim ve işletme güvenliğini sağlayabileceksiniz. PGS, Personel Geliştirme Sistemi. Personel eğitim ihtiyacının performans çıktıları ve taleplere göre belirlenmesi, ihtiyacı karşılayacak eğitimlerin planlanması, planlanan eğitimlerin uygulanması ve uygulanan eğitimlerin etkinliklerinin ölçülmesine yönelik bir yazılımdır. Personele verilen eğitimlerin verimliliği izlenebilmektedir. Bölüm ve çalışanlar tarafından da eğitim ihtiyaç talebi oluşturulabilmektedir. PSS, Personel Sicil Sistemi. Personelin bilgi ve belgelerinin tutulduğu özlük işleri karar destek yazılımıdır. PSS içerisinde organizasyon yapısının yönetimi ve kullanım yetki yönetimi yapılabilmektedir. PSS ile insan kaynakları yönetimi sürecinde konu olacak her türlü bilgi ve belge kayıt altına alınabilir. Personel seçme ve yerleştirme sistemleri için gerekli bilgiler ve aday personel kayıtları incelenebilir.
PSS, diğer insan kaynakları yönetim sistemi modüllerimiz için gerekli verileri sağlar ve diğer İKY modülleriyle entegre olarak çalışır. ERKAY Teknoloji Geliştirme.